Nihale vallahi eline, gözüne, kulağına, elmacık kemiğine sağlık ya. Harika, muhteşem bir geceydi vallahi, sağ ol.
Ay aşk olsun Kubat'ım. Lafım olur yani. Senin de tekmene, tokatına, yumruğuna sağlık yani.
Lan sen de var ya iyice dayak arsızı oldun ha manyak. <laughs>
Dalga geçiyorum tabii gerizekalı. Yat zıbar hadi. Muhatap olma sen benden. Konuşmuyorum ben seninle bir kerem. Küstüm.
Ne ulan iki dövdüm diye tribe bağladın. Küstün mü yoksa?
Yok ya. Bir de küstüm diye dayak yiyeyim değil mi? Pışık. Yemezler oğlum.
Aferin lan Nihale. Vallahi bak her gün aşama kaydediyorsun ha. Öğreniyorsun sen bu işleri. Beni çözmeye başladın ha. <laughs> Ay.
Ay işi öğrenseydim ben senin gibi bir öküzle evlenir miydim acaba? Ne kadar aptalım, onun için dua ediyorum yani. Allah'ım Allah'ım. Kubat lan. Ay Kubat uyudun mu sen? Kubat kız bak dalga mı geçiyorsun sen benden Tazmanya canavarım? Kubat. Bak şeytan diyor. Al yastığı boğ şerefsizi. Boğayım boğayım bak kötü karakter kaçtı gene içime.
Ha, şeytan diyor şimdi kalk bütün yastığı, yorganı, yatanı, kilimi, halıyı, deseni yedir şuna diyor.
Tamam Kubat'ım ben sadece böyle test maksadıyla şey yapmıştım yani. Gerçekten uyudun mu uyumadın mı diye. Hadi zıbar. Seni. Oh be. Ne rahatladım ya.
Kertenkelenin en büyük savunma silahı rol yeteneğidir. Kaçmayı başaramadığı durumlarda ölü taklidi yaparak düşmanlarını kandırmaya çalışır.
Salağa bak ya. <laughs>
Çok basit görünmekle birlikte bu çoğu zaman işe yarayan bir numaradır.
Yapma ya. Ay işe yarıyor mu acaba? Kubat lan. Duydun mu bak sizin alemde neler oluyormuş. Kubat. Uyudun mu? Ha iyi iyi. Uyu uyu. Bu sana çok pahalıya patlayacak biliyorsun değil mi?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.